Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Bitcoin özel durumuna, sonrasında da altcoin'lerde neler yaşanıyor buna göz atacağız. Bu hafta bizi neler bekliyor ve hafta sonuna doğru giderken hafta içerisinde piyasadan nasıl hareketler bekliyorum bunları anlatacağım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, ufak bir de duyurum var arkadaşlar. E, eğitim kontenjanları tekrardan açıldı. E, hem spotta hem de kısa vade trade'de özel birebir online ders veriyorum. E, bununla ilgili bilgi almak için açıklamadaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. E, birkaç kişilik daha kontenjanımız açıldı. Birkaç arkadaş e, iptal ettiler kontenjandan, e, katılmadılar eğitime. Bununla birlikte kontenjan açılmış oldu. Bilginiz olsun. Açıklamadaki linkten kendi benim adresime gidin lütfen. Dolandırıcılara karşı dikkatli olun. Ee, şimdi gelelim Bitcoin'in durumuna arkadaşlar. Biliyorsunuz bu elli yedi bin testinden sonra ilk periyotta altmış bir bin bekliyorduk. altmış bir bin kırılımında da e, fiyatlanmanın bu bir sonraki direnç seviyesine, dikdörtgen alanının direnç seviyesi olan altmış dört buçuklara fiyatın çarpacağını önceki videoda konuşmuştuk. E, şu anda senaryo hala devam ediyor. Net bir dönüşüm sinyali henüz gelmedi arkadaşlar. Bunu e, uyarısını vermem lazım. elli yediye geldi fiyat ve birden hızlı bir şekilde yukarı tekrar çıktı diye e, bir yanlış algıya kapılmayalım. Özellikle piyasadaki dönüşüm için beklediğimiz düşen trend kırılımına hala epey bir var. E, bu şu anda altmış beş sekiz yüz altmış altı binlerden geçiyor. Bayağı bir varla kastım tabii ki biraz hızlı bir hareketle e, burası kırılabilir. Sonrasında da önümüzdeki tek engel olan altmış dokuz bin kalacak. Önceki videolarda da sık sık dile getirdiğim şeyi tekrar etmek istiyorum. İki tane sinyal ihtiyacımız var. Bitcoin döndü, altcoin'ler de dönüyor diye e, emin olmamız için. Bunlardan birincisi arkadaşlar buradaki düşen trendin üstüne çıkmamız trend. İkincisi ise altmış dokuz bin üstünde kapanış. E, bizi artık epey bir emin olacağız piyasanın döndüğü konusunda. Bunun dışında hacimler oldukça düşüyor arkadaşlar. Bununla ilgili de bir uyarı vermek istiyorum. E, neden uyarı? Çünkü piyasa ister iyi gitsin ister kötü gitsin, yani ister yükselelim ister ürünler düşsün. E, kısa vadede kar ediliyor zaten ama hacimler düşünce arkadaşlar kısa vadedeki edilen karlar epey bir düşüyor. Şu anda Bitcoin'de yirmi beş milyon dolarlara, yirmi beş milyar dolarlara kadar hacimlerin düştüğünü görüyoruz. Oldukça e, az sayılar arkadaşlar bunlar. Yaklaşık otuz binlerdeyken yirmi beş binlerdeyken Bitcoin'in gördüğü sayılar. Yani piyasada aslında uzun vadeci çok fazla Bitcoin topluyorken kısa vadede pek e, hani alıp satma işine pek çok yatırımcı en azından şimdilik girmiyor. Buradaki hacimler düştükçe kısa vade işlemleri daima daha riskli olur arkadaşlar. Bunun farkına varmak lazım. İster long yönüne bakın, ister short yönüne, yani ister yükselişine girin kaldıraçta, ister düşüşüne girin, hiç fark etmez. E, piyasada hacimler düşükken daima birkaç sert mumda direkt patlayabilirsiniz. Bu sebeple e, düşük hacimde genellikle ben kısa vade trade almadığımı sık sık dile getiriyorum. Sizleri de uyarmak istedim.
Onun dışında alt konumu da konuşalım. E, bunu likidasyon haritası ile birlikte konuşacağım arkadaşlar. Evet, fiyat buraya geldi. Pek çok arkadaşta soru işaretleri oluştu. Bir daha buradan düşer mi? E, fake bir hareket mi? Hani milleti içeri almak için mi fiyatı tekrar yükselttiler? Millet buradan dönüyoruz diye gelsin. Sonrasında hepsini içeri alalım diye mi düşünüyorlar? Şurada likidasyon haritasına bakarsınız arkadaşlar. İlk hemen yakında olan altmış iki bin altı yüzlerde ve aslında asıl önemli altmış bir binlerde ciddi bir long likidasyonu birikmiş durumda. Bu oldukça önemli bir veri çünkü aslında piyasa düşerken bu kadar long işlem birikmemişti. Yani piyasa buralarda inerken evet elli sekiz binli bölgelere bir takım birikmeler olmuştu. Fakat yakında en azından şuradaki dikdörtgen hemen aşağısında olacak şekilde bir birikme yoktu. E, ne tesadüftür ki arkadaşlar, tabii ki tesadüf değil, hepsi belirli bir e, teknikle ilerliyor. altmış bir bine denk geliyor bu seviyeler. Yani şu altmış bir binin biraz altını e, tamamen temizlemek isterlerse, piyasa aşağı yönlü bir iğne atmak isterse muhtemelen o bölgelere inecek. E, bunu da fark etmekte fayda var. E, bir de buradaki dirençten döndü. Önümüzdeki süreçlerde bir altmış bir bini tekrardan e, test etmesi muhtemel. E, bu sebeple de ekstra dikkatli olmakta fayda var. Zaten altmış bir bin, altmış iki bin, altmış bin, elli sekiz bin bunlar farkındaysanız kısa vade trade'leri daha çok etkiliyor. Hani uzun vadeci adam burada Bitcoin'in elli sekiz altmıştaykenle altmış beş altmış dörtteyken arasında bir fark olduğunu düşünmüyorum ben, ya da olmamalı. Eğer uzun vadeli spot yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, uzun vadeli ilgili kısa bir özet geçeyim sizlere. Fikirlerimi videolarda bazen dile getiriyorum. iki bin yirmi dördün artık sonbahar aylarına doğru bir piyasadan yükseliş bekliyorum ben. Yazın durgun, belki de düşüş eğilimine geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yanılabilirim ama metrikler onu gösteriyordu. E, piyasada bir algı oluştu. Ne algısı? Piyasada bir düşüş algısı vardı. Ciddi bir düşüş baskısı vardı Amerika piyasalarında. İşte artan e, enflasyon sonrasında Fed'in e, dilediği gibi faizleri düşürememesi sonrasında. Fakat hem gelen e, pozitif işsizlik ve istihdam verileri hem de pek çok şirket pozitif bilanço açıklamaya devam ediyor arkadaşlar. Hala aslında o süreç bitmiş değil. Amerika piyasasına bakarsanız tekrardan tepe bölgelerini tekrar test etmeye gidiyoruz. Yani on sekiz üç yüze kadar muhtemelen fiyatlanma tekrar çıkacak. E, bir önceki gibi yine böyle arada gezer miyiz on yedi sekiz yüz ile on sekiz üç yüz arasında, yani yatay bir tabloyla mı karşılaşırız yoksa burası kırılır mı, onu bize zaman gösterecek. Önce bir on sekiz üç yüze varsın fiyatlanma, ilk hedef o. Orasının kırılımına göre bir sonraki atak gelebilir. Bu aslında Bitcoin'e de oldukça pozitif yarar arkadaşlar. Ee, bunun da farkında olmak lazım. E, yatay gidişin nasıl bir zararı olur Bitcoin'e? Aynı şuradaki e, yapıyı izleriz arkadaşlar. Eğer Amerika piyasaları yatay gitmeye devam ederse bu hem kazanç raporları hem de işsizlik ve istihdam verileri sonrasında ciddi bir e, geri dönüş gerçekleştirdi. Geri dönüş dediğiniz yani piyasanın dönmesi burada Nasdaq'ta gördüğünüz şekilde olur arkadaşlar. Maalesef biz bunun örneğini şu anda Bitcoin'de görmedik. Nedir dönüş? Bütün hareketli, hareketli ortalamaların üstüne kırarız. Bir önceki bandın üstüne çıkarız ve band içerisinde artık hareket etmeye ve eski tepe bölgelerine varmaya başlarız arkadaşlar. Hemen hemen aynı düşüş, yani Bitcoin'in yaptığı gibi sert bir düşüş Nasdaq'ta da. Fakat Bitcoin'e bakarsanız hani o dönüşüm tablosunun bayağı bir gerisinde. Tabii bunu gap olarak değerlendirip işlem yapan bazı insanlar da var. O da bir strateji arkadaşlar. Yani Amerika piyasalarıyla Bitcoin'in korelasyonunun yüksek olduğunu ve ikisinin fiyatlarının birbirine yaklaşacağını ve doğal olarak da önce Bitcoin'in yükseleceğini biraz, e, Nasdaq'ın da belki biraz düşeceğini ve bir şekilde tekrar korelasyon sağlanacağını düşünüyor olabilirsiniz. E, bu da bir veridir. E, bu nereleri gösteriyor diye şöyle bir bakarsak e, hemen hemen Nasdaq'la denk getirirsek altmış dokuz bin seviyelerinde normalde eğer korelasyon halindeysek fiyatın orada olması lazım. Yani Bitcoin eğer döndü diyebileceğimiz bir durumun içerisindeyse şu anda fiyatın aslında altmış dokuz binlerde olması gerekiyordu. En azından Nasdaq'la korelasyon halinde. Biraz daha geriden gidiyoruz. Biliyorsunuz bazen Bitcoin önden giderken bazen e, geriden takip edebiliyor. Hafta içi gelen hareketlerde Nasdaq daima önden gider arkadaşlar. Hafta sonu gelen hareketlerde borsalar kapalı olduğu için önce Bitcoin yapıyor fiyatlanmayı, sonrasında e, piyasalar yetişiyor. Bunu da bilelim. Onun dışında dominans endeksine gelin bakalım altcoin'lerdeki durum ne? Altcoin'lerde toparlanma emareleri bayağı bir yüksek arkadaşlar. Her ne kadar dominans endeksi çok izin vermemiş olsa da bir takım popüler ürünlerde, işte bunlardan bir tanesi Sol, fiyatı e, güzel geri toparladı. Render olabilir, F E T olabilir. E, popüler ürünler ve zaten önceki aylarda da çok iyi performans gösteren ürünlerde biz toparlanmayı şu anda görüyoruz. E, fakat genel itibariyle şöyle toplamına baktığımız zaman pek çoğu düştükleri bölgenin hala oralarda takılıyorlar. Bunun sebebi de burada dominans endeksiyle birlikte düşüşün e, gerçekleşmemiş olması arkadaşlar. Bakın şöyle oldu. Dominans düşerken Bitcoin düştü. Bitcoin yükselirken de dominans yükseldi. Aslında altcoin'ler için hiçbir şey değişmedi. Tamamıyla işlemler Bitcoin üzerinde döndü arkadaşlar. Dominans bize bunu söylüyor. E, burada insanlar Bitcoin aldılar, Bitcoin sattılar. Altcoin'lerde yeteri kadar talep ve yeteri kadar aslında istek yok alım konusunda. Bunu hesaba katmakta fayda var. elli beş yirminin üzerine bu bölge kırılırsa altcoin'lerde, Bitcoin'de tabii o sıra, süre zarfında yatay veya yükseliş eğilimini yaparsa ezilme görürüz. Fakat Bitcoin düşerken elli beşi kırarsak arkadaşlar altcoin için en istenmeyen katastrofik senaryo gerçekleşir. Yani e, zaman zaman gördüğünüz yüzde yirmilik yüzde yirmi beşlik aşağı iğneler e, gerçekleşir. Burada Bitcoin düşerken elli beş yirminin üzerine kırarsak. Onun dışında altcoin'lerde beklemeye devam ediyorum ben. Spot'ta yeni bir aksiyon almadım. Yeni gelenler veya kanalı yeni takip edenler için söyleyelim. yüzde otuz beş kırk oranında şu anda nakitteyim. Ee, bunun yüzde on beş yirmilik bir bölümünü yetmiş üç bin tepesinde Bitcoin'de bozdum. Son yüzde onluğu da Bitcoin'in şurada son böyle bir çırpınışında altmış dokuz bin, e, özür diliyorum altmış altı altmış yedi binlere geldiğinde e, biraz ürünlerimi bozdum, altcoin'lerimi. Onun dışında otuz beş kırk oranında e, nakitteyim. Kalan altmışlık bölümde de arkadaşlar Şu anda spotta beklemeye devam ediyorum. Yeni ekleme, yeni alım hiçbir şey yapmadım. Piyasadan bir dönüş emaresi bekliyorum. Ya gerçekten çok sert şekilde dibe çakılır arkadaşlar piyasa ve toplarım ya da buradan güzel bir dönüşle birlikte, o dönüş neydi tek tek söyledik. Önce buradaki trendi kırıyoruz, sonra altmış dokuz bin üstüne kırıyoruz. Ve burada dominans endeksinde de zaten ikisini karşılaştırırsanız hani altcoin'lere girmeye fırsat verecekler arkadaşlar. Hani dominansta bir aşağı yönlü çöküş senaryosu yok. Yani altcoin'ler kaçmıyor hiçbir yere. En azından bu tablo bize bunu söylüyor. Yani burada Bitcoin'in dönüşümü gelirse muhtemelen dominansla birlikte gelecek. Altcoin'ler kıpırdamayacaklar zaten. Bitcoin'in dönüşümünden emin olduktan sonra o aradaki fırsatta hemen altcoin'leri toparlarız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Her şeyi plan dahilinde yaptığımız sürece bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Abone butonuna tıklayarak e, kanalda en güncel videolardan haberdar olabilirsiniz. Onun dışında sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazın. Pek çok arkadaş altcoin videosunu soruyorlar. Altcoin videosunu da yakında paylaşacağım. E, bu aralar biraz ev işleriyle uğraştığım için e, onunla çok ilgilenemedim. Altcoin videosu çok yakın sürede kanala gelecek. E, bildirimi açık tutup takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.